Aslında sindirim zihinde başlıyor. Bedenin hiçbir yeri aslında steril değil. Her yerde mikroorganizma var. Mide bastırıcıdır. Yani midenin asit üretimini ciddi derecede azaltırlar. Çoğu yerde bu bilgi verilmez ama yemenin de bir sırası var. Bugün biliyoruz ki bütün hastalıklar enflamasyon zemininde gelişiyor. Yani bizim fıtratımızda aslında 3 ana öğün, 3 ara öğün yok. Bu aslında bizim türümüze yapılan çok büyük bir saldırı. Aslında biz Hazreti Adem'in torunları olarak hala elmayı yemeye devam ediyoruz. Doktor Yula YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konu. Bizim de hemen hemen her hastamızın önemli vurguladığımız ve düzeltmeye çalıştığımız bir konudan bahsedeceğiz. Beslenmenin saklı incilerinden, oruçtan, açlıktan, onların faydalarından bahsedeceğiz. Neden saklı inci dedik? İnci istiridye kabuğu, böyle midye kabuğu gibi böyle aslında dışarıdan baktığımızda pek böyle dikkatimizi çeker bir şey değil ama içini açtığımızda bize sempatik gelen o inciyi buluyoruz. Beslenme de aslında böyle. Bu sunuda biz size açlığın faydalarını özetlemeye çalışacağım. Ramazan'da orucumuzu nasıl açıyoruz, nasıl besleneceğiz, onları özetleyeceğiz. Herkes aynı tip beslenme uygun mu? Fıtrata uygun beslenme nedir? Onları özetleyeceğiz. Açlık ile maneviyat arasında bir ilişki var mı? Bu nasıl gerçekleşiyor? Bunları bilimsel temelli yapılan çalışmalara atıfta yaparak özetlemeye çalışacağım. Ve açlığın bizim hormonların üzerine olumlu, olumsuz nasıl bir yapısı var? Ramazan sonrası uzun bir açlık periyodu sonrası beslenmeye, normal beslenmeye geçerken dikkat etmemiz gereken durumlar neler? Onları özetlemeye başlayacağım. Aslında şöyle bir durum var. Elmayı yemekle başlayan insanlık serüveninin yemek ile imtihanı hala devam ediyor. Sağlık, afiyet sadece bedensel mekanizmalarla değil, bizim zihin ve ruhsal süreçlerimizle de ilgili. Bugün baktığımızda hastalıkların çoğu kronik önlenebilir hastalıklar. Neden yakalanıyoruz? Sıklıkla fıtratımıza uygun, yani doğaya ve doğal olana uygun yaşamadığımız için hastalanıyoruz. O nedenle biz de tedavilerimizde klinik naturopatiyi benimsedik ve onu uygulamaya çalışıyoruz. Klinik naturopati sadece bedensel mekanizmaları önemsemez, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal süreçleri de belirler ve bunların bir dengeye ulaşması için çeşitli önerilerde bulunur. Yani üç boyutlu bir yaklaşım sergiler. Zira sıhhat ve afiyet iyi bir sindirim ve iyi bir boşaltım sistemiyle ilgilidir. O nedenle bu videoyu biz size hazırladık ve biraz daha ayrıntılı bilgiler vermeye çalışacağız.
Aslında sindirim zihinde başlıyor. Yani yemek yerken hissettiğimiz duygu durum, öfkemiz var mı, stresimiz var mı? Yani bunlar bizim hep bağırsak sindirimini, bağırsak hareketlerini olumlu ya da olumsuz etkileyen faktörler. Görmek ve koklamak, yani hani deriz ya günlük hayatta bir şey gördüğümüzde ağzımızın suyu aktı diye. Aslında görme bile ve bir gıdanın kokusunu alma bile midede ve bağırsaklarda bazı enzimlerin oranını artırıyor. Sonra sindirim dokunmakla devam ediyor. Yani parmak ucuyla gıdaya dokunduğumuzda gıdanın sertliğini, yumuşaklığını, yağ oranı ne kadar, su oranı ne kadar onu aslında parmaklarımızla da anlıyoruz. Bunlarla uyarılıyor. Bu bilgiler hepsi beyne gidiyor ve beyinden gastrointestinal sisteme, yani mide bağırsak sistemine uyarılar giderek bir hareketlenme başlıyor. Mekanik olarak ilk bizim sindirimimizin başladığı yer ağız. Ağızda biz çiğneyerek gıdaları küçük parçalara ayırıyoruz. Ağız neden önemli? Orada dil altından emilen bir yapı var aslında. Biz hani mesela bazı kalp ilaçlarını hemen dil altından veririz. Çünkü hemen sisteme geçer. İşte ağızda iyi bir çiğneme yaptığımızda, yani en az 15 defa çiğnediğimizde bu et gibi daha sindirimi zor olan gıdalarda bu oran biraz daha yüksek, bu sayı. Bu mekanik parçalama ile dil altından bazı parçalamayla oluşan maddeler emiliyor ve kana geçiyor. Gene bu da enformatif sistemle çalışıyor bizim bedenimiz. Bu da sindirim sisteminin ön bir hazırlık yapıyor. Eğer biz gıdaları iyi parçalayamazsak ağızda, bu midede proteinlerin sindirimini de zorlaştıracak. Bağırsağa geçtiğinde bağırsakta da sindirim enzimlerinin onu parçalamasını zorlaştıracak ve böylece orada daha fazla kalmasına yol açacak. Daha fazla kalınca bağırsaklarımız bizim steril organlar değil. Yani bedenin hiçbir yeri aslında steril değil. Her yerde mikroorganizma var. Bunların çoğu da bağırsaklarımızda. Buradaki iyi sindirilmeyen gıdalarda bir kokuşma meydana gelecek. Bu da bu eğer iyi huylu bir bakteriyel bir floramız yoksa, kötü huylu disbiyotik bakterilerimiz varsa bunların ürettiği atıklar aslında toksik atıklar karaciğere geçip oranın yağlanmasına bile yol açabilir. O yüzden çok iyi bir çiğneme yapmamız gerekiyor. Hızlıca hemen günün koşuşturmasıyla yemeği önemsememezlik yapmamalıyız. Ve burada lokmayı yavaş yavaş yutarken yemek borusundan aşağı doğru geçer ve orada asidik bir ortam o ilk lokmayı bekliyor. pH'sı oldukça düşük, 2'nin altında olan mide pH'sı.
Burada özellikle proteinler parçalanıyor. Peki mide pH'sı iyi olmazsa ne olur? Biz ne yazık ki adı koruyucu olarak sempatik bir isim koyduğumuz mide koruyucular var. Onları gerektiğinden fazla kullanıyoruz. Yani acil durumlar, akut durumlar, midede ülser ve benzeri durumlarda elbette bunları kullanmalıyız, mide koruyucuları. Ama aslında bunlar mide bastırıcıdır. Yani midenin asit üretimini ciddi derecede azaltırlar. pH'sını midenin yükseltirler. Bu da bizim midedeki etin, proteinlerin sindirimini oldukça azaltır. B12 vitamini başta olmak üzere birçok vitaminin de aslında emilmesini azaltıyor mide koruyucular. Daha sonra yağlar pankreas ve safra ile ince bağırsağın başlangıcında parçalanmaya başlıyor. Pankreasın salgıladığı sindirim öz suyu içinde lipaz, amilaz ve tripsinojen gibi enzimler var. Tripsinojen enzimi proteinleri parçalıyor, lipaz yağları parçalıyor, amilaz da karbonhidratların yani şekerin sindirilmesini gerçekleştiren salgılar bunlar. Yani sindirimde biz enzimatik reaksiyonları çok kullanıyoruz. Enzimler neden yapılır? Proteinden. Bu bakış açısıyla aslında sindirim işlemi çok maliyetli ve enerji gerektiren bir işlem. Çünkü bir sindirim enziminin sentezi enerji gerektiren bir olaydır. O nedenle aslında çok sık yemek yemek, çok sık sindirim enzimi üretmemize yol açacak. O da kronik dönemde yorgunluğumuza, proteinlerin gerekli yerde kullanmamıza yol açacak. İnsülin direncine yol açacak. Birçok mekanizmayı tetikleyerek yangıya, enflamasyona yol açacak. Bunlar kabaca bizim sindirim sistemimizin çalışmasıydı. Peki bu sistemi neler bozar? Az önce dediğim gibi stresli ve öfkeliyken yemek. Şimdi çocuklar ne yapar sınav öncesi? Hemen karınlarını tutarlar değil mi? Yüksek bir stresle. Çünkü bizim sindiremediğimiz duygular da mide bağırsağı bozar. O yüzden bu tür durumlarda yemek yeme, ki biz bunu daha çok duygusal açlığımızdan yapıyoruz, sindirimin iyi olmamasına yol açar. Gene yalnız başına yemek yemek. Yani ailemizle ne yazık ki yemeği terk ettik, akrabalarımızla yemeği terk ettik. Bunlar da bizim sindirimimizi olumsuz etkiliyor. Yemek esnasında bol su içmek ve yemekten hemen önce de bol su içmek bizim sindirimimizi olumsuz etkiliyor. Çünkü orada üretilmiş olan, midede hazır olarak bekleyen bu sindirim enzimleri seyreliyor bol suyla ve sonradan sentez için biraz daha vakit gerektiği için midede kalma süreleri ve gıdanın sindirilme oranları ne yazık ki düşüyor. İyi çiğnememek ve hızlı yemek, alkali gıdayla birlikte bir beslenme rutini uygulamak, örneğin antasitle beraber yemek yemek ya da ayranla beraber. Mesela ayran da bizim mide asitini olumsuz etkiler. Yoğurt gene benzer şekilde. Bunlar kuvvetli sindirimi azaltıyor ve çoğu hastada gördüğümüz midede şişkinlik, gazın sebebini oluşturuyor. Tabii biz her gıdayı aynı hızda sindiremiyoruz. Örneğin karbonhidratları biraz daha hızlı sindiririz. Lifli gıdaları, yeşillik, salatayı daha hızlı sindiririz. Daha sonra yağların emilimi için biraz daha vakit gerekir onların sindirimi için ama proteinleri daha az sindiririz. Hele de yağla karışık bir protein varsa onu biraz daha az sindiririz. O yüzden çoğu yerde bu bilgi verilmez ama yemenin de bir sırası var. Önce kolay sindirilen gıdayı tüketmek, yani lifli gıdalar, salata, çorba tüketmek. Ondan sonra ana yemeği, protein içeren etli yemekleri tüketmek bizim sindirimimizi çok rahatlatacak. Eğer bunun tam tersini yaparsak ya da karışık bir yemek yersek, hızlı sindirilmesi gereken karbonhidratlar ve lifler, yani lifleri biz sindirmiyoruz aslında. Onu bağırsaktaki mikrobiyotadaki bakteriler sayesinde sindiriyoruz. Eğer karışık yiyecek olursak protein nedeniyle bu sindirim oranımız uzayacak ve orada üreyen, bağırsaklarda üreyen ve sürekli çoğalan bakterilerle daha fazla bir etkileşim olacak. Bu da bakterilerin atıklarının daha fazla olmasına yol açacak. Bu da bazen gaz, bazen hatta alkol üreten kötü huylu bakteriler, disbiyotik bakteriler bizim bağırsağımıza yerleşmiş halde. Bunun sonucunda da yemeğin sindiriminin oldukça zorlaştığı, karında şişkinliğin, gazın, karaciğer yağlanmasının olduğu, hatta duygu durumumuzu bile olumsuz etkileyen bulguların olduğu bir duruma geçiyoruz. Yani karışık, mümkün mertebe karışık fazla türden yemek tercih etmemeliyiz. Et ile süt ürünü karıştırmak sindirimi zorlaştırıyor az önce dediğimiz gibi. Gene beyaz et ile kırmızı eti de aynı anda yemek sindirimi zorlaştırır. Çünkü her bir proteinin sindirimi için harcanan sindirim enzimleri farklıdır, zaman farklıdır. Mesela küçük baş hayvan etini daha hızlı sindiririz. Tavuk gibi, gezen tavuk tabii burada kastettiğimiz veya hindi gibi, balık gibi etleri daha hızlı sindiririz ama büyükbaş hayvan etlerini biraz daha zor sindiririz. Yine az bilinen bir bilgi, karbonhidratlar ile eti aynı anda ve yoğun bir şekilde Karbonhidratla beraber tüketmek, bu da sindirimi olumsuz etkiliyor. Hele bir de bunun üzerine bir tatlı yersek, yemeğin üzerine bir tatlı, yani çok kolay sindirilir tatlı, hemen kana geçer ama aşağıda sindirimle meşgul olduğu için bu işi daha da bozacak. Meyve de öyle. Meyve de meyve şekeri, fruktoz içerir. Bunlar hemen kandan emilir bir kısmı. Fruktoz zaten karaciğeri yağlandıran, hatta glukozdan 20 kat daha fazla yağlandıran bir karbonhidrat. Sindirimi iyice zorlaştırır ve faydadan ziyade bize zarar verir. Tüm vücutta enflamasyon, yangı yapar. Bugün biliyoruz ki bütün hastalıklar enflamasyon zemininde gelişiyor. Buna low grade enflamasyon, yani düşük düzeydeki kronik bir yangı olarak adlandırıyoruz. Gene sindirimi bozan bir başka durum ise acıkmadan yemek. Çünkü sindirim 1,5-2 saat kadar sürer. Bizim mideden bağırsağa geçip biraz yemeğin ilerlemesi. Burada vücut oraya kanalize olur, sindirim enzimleri oraya yoğunlaşır. Daha biz bu ilk şeyi bitirmeden, ilk öğünü bitirmeden üzerine de yemeğe devam etmek enflamasyonu artırıyor, insülin direncini artırıyor. Daha fazla bir insülin oluşmasına, üretilmesine yol açıyor. Bu da uzun vadede tip 2 diyabete yol açıyor. Tabii bağırsakların hareket azlığı, yani kabızlık sindirim için bir numaralı düşmanlardan. Düşük hareket, egzersiz yapmamak, sürekli sedanter yaşamak, bir televizyon önünde sindirimi beklemek, bunlar da bizim sindirimimizi zorlaştırıyor. Elbette ki ana yemekten sonra bir spor yapılmaz. Hemen kalkıp bir koşma, bir yürüyüş yapılmaz. Ama biraz hareketli olmamız gerekiyor. Gene eğer bir hormonal sorunumuz varsa, örneğin tiroid hormonumuz iyi çalışmıyorsa, bu da gene bağırsak hareketlerini azaltacağı için sindirimimizi olumsuz etkileyecektir. Çok sık yaptığımız bir hata, biz hep haz eksenli yemek yiyoruz. Yani yemeğinden alacağımız lezzeti daha çok biz önemsiyoruz. Yani faydadan ziyade hangisi bize daha çok haz veriyor, hangisi daha lezzetli onu araştırıyoruz. Ama bir kaide var. Lezzeti peşin olanın zararı da peşin. O yüzden arada dengeyi bulmamız gerekiyor. Yani illa lezzetli diye enflamatuar gıdaların üzerine uzun süre tüketmemiz bizde uzun vadede kronik hastalıkların kapısına yol açıyor. Gene duygusal dalgalanmalarımız, duygusal açlığımız da bizim yemekteki hem sindirimi azaltır hem de aşırı yemeği tetikleyen bir başka bir faktör.
Güçlü bir sindirim için yemek sonrası mide asidini destekleyebiliriz. Bunun için çok basit bir öneri var. Organik sirkeler. Yani içinde bir koruyucu olmayan, hala fermentasyona devam eden elma sirkesi, alıç gibi, hatta alıç kalp, damar sağlığı için de oldukça etkili. Bunları tüketebilirsiniz. Yapılan bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Ana yemekten sonra sirke türü gıdaların kan şekerini bir metformin gibi bir kan şekeri ilacı kadar düşürdüğü tespit edilmiş. Burada hem sindirimi kolaylaştırıyor hem glukozun hücre içerisine girişini kolaylaştırıyor. O nedenle bir ilaç almadan insülin direncimiz eğer varsa egzersiz, aralıklı oruç ve beslenme önerileriyle beraber sirke tükettiğinizde herhangi bir ilaca bağımlı kalmadan insülin direncinden ve diyabetten kurtulabilirsiniz. Yani bizim fıtratımızda aslında 3 ana öğün, 3 ara öğün yok. Bu aslında bizim türümüze yapılan çok büyük bir saldırı. Zira bu tür beslenme doğurganlığı azaltıyor, sperm kalitesini azaltıyor, enflamasyonu tetikliyor çünkü. İnsanlığı bozmak için aslında gıdaları bozmak çok akıllı bir strateji. Yani gıda bozulunca bağırsak bozuluyor. Gıda bozulunca bizim genlerimiz de bozuluyor. Yurt dışında şöyle bilim dalları var. Nutrigenomik, yani gıdalar genlerimizi nasıl etkiliyor? Onunla ilgili bilim dalları var. Ülkemizde ne yazık ki bu pek fazla bilinmiyor. Bağırsak bozulunca beyin bozuluyor. Düşüncelerimiz bozuluyor. Empati yapma yeteneğimiz bozuluyor. Başkalarını anlama yeteneğimiz bozuluyor. Sağlıklı da düşünemiyoruz. Yani gıdalar ruh halimize, düşüncemize doğrudan ve dolaylı olarak direkt etki ediyor. Artık bizi yok eden o kadar çok kimyasal hayatımıza girdi ki pestisitler, glifosatlar, GDO'lu ürünler, yani genetiği değiştirilmiş gıdalar, yapay gübreler, ağır metal, yani o kadar çok ağır metal oranımız arttı ki. Yani kliniğimize bizim gelen hastaların çoğunda ağır metal yüksek çıkıyor. Başta alüminyum, kurşun, civa gibi oldukça toksik, zehirli maddeler. Ambalajlı ve katkı gıdaları, fast foodlar, bunlar hep bizim gıda olarak adlandırdığımız aslında zehirler. Evet, burada çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Gece aşırı aç yatmak bizi yaşlandırıyor. Çünkü gece biz aslında yapım modunda da olmamız gerekiyor. Yani hücrelerin yenilenmesi gerekiyor. Hücrelerin yenilenmesine biz proteinleri kullanırız. Bu şekilde gece aşırı aç yatmak kolajen depolarını yıkıyor. Kolajen depoları da yıkıldığında cildimizdeki o elastikiyet kaybı, buruşmalar, kırışmalar daha çok oluyor. O nedenle aşırı aç yatmaktan kaçınmamız gerekiyor. Şöyle bir rivayet var. Hazreti Davud'un dediği, Bir gün gelir yedikleri insanın tuzağı olur. Burada ben bir yorum katmak istiyorum. Aslında biz Hazreti Adem'in torunları olarak hala elmayı yemeye devam ediyoruz. Çünkü gıdalar ve bağırsak sistemimiz tansiyon, migren, romatizmal hastalıklar, alerjiler, diyabet, karaciğer sağlığı, kalp damar sağlığı, beyin sağlığı, yani hepsiyle direkt ilişkili. Ve bu nedenle de kronik hastalıkların önünü alamıyoruz aslında. O nedenle şifa açlıktadır. Böyle yapmayarak da afiyet duygusundan uzaklaşıyoruz. Yani hem bedenen hem zihnen hem de ruhen dengemizden uzaklaşıyoruz. Yine aşırı yemek yemek ve hazmetmek vücudu oksitlendiriyor. Çünkü gıdanın hücre içerisinde parçalanması için biz oksijen kullanırız. Oksijen kullanınca reaktif oksijen molekülleri dediğimiz atıklar olur. Bunlar stabil olmayan moleküller ve hücre zarını gelip parçalar. Hücre zarından elektron koparmaya çalışır ve hücrenin yaşlanmasına yol açar. Yani bir araba motoru gibi düşünün. Sürekli benzin, hatta benzin yerine de benzin katmak gerekirken mazot kattığımızı düşünün ve sürekli çalıştırdığımızı düşünün. Ne olacak? Oksitlenecek, motora arıza verecek. Aslında bedenimiz de öyle. Aşırı gıda, aşırı sık yemek, enflamasyonu tetikler, enflamasyon, reaktif oksijen molekülleri gibi bizi yaşlandıran moleküllerin oranını artırır ve bu da bizim yaşam ömrümüzü azaltır, hastalıklara, kronik hastalıklara kapı açar. Şimdi açlığın faydalarını başlıklar altında tekrar özetlemeye çalışacağım. Az önce dediğim gibi şifa açlıkla başlıyor. Ruhsal şifa da aslında açlıkla başlıyor. Kadim öğretilere bakın, yani bizim dinimizde de öyle, diğer kültürlerde de öyle. Manevi olarak olgunlaşmak isteyenler önce bir beslenme protokollerini değiştirirler, açlık uygularlar. Helal haram lokmaları araştırıp onlara yoğunlaşırlar. Çünkü atalarımız biliyor ki eğer bağırsak karışıksa zihin de karışık olacak. Biz önceden vagus diye bir sinir var. Beyinden çıkan ve bağırsakları, iç organları, karaciğeri uyaran en uzun kafa çifti, en uzun sinir. Biz önceden beyinden aşağıya sinyal gittiğini zannederdik modern tıpla ama bugün biliyoruz ki aşağıdan yukarıya, yani bağırsaktan beyne sinyal 10 kat daha fazla gidiyor. O yüzden gıdalar ve onların metabolitleri, bağırsaktaki bakterilerin ürünleri bizim duygu durumumuzu çok hızlı bir şekilde etkiliyorlar ve bizi yönlendiriyorlar. Mesela bir ekmek kokusu aldığımızda hemen onu yeme dürtüsü geliyor ya da peynir düşündüğümüzde hemen onu yemek istiyoruz. Bunlar tamamen bağırsaktaki mekanizmalarla oluşuyor bu dürtüler.
O nedenle yediklerimiz maneviyatımızla direkt olarak ilişki içerisinde. Bir diğer faydası açlığın probiyotiklerin oranını artırıyor. Probiyotikler neydi? Bizim bağırsaklarımızda ağırlıklı olarak yerleşen ve bizim için çalışan mikroorganizmalar. Çoğu bakteri, az bir kısmı mantar olan bu canlılar aslında bizim bir organımız. Sayıları bizim 10 kat fazla bu mikrobiyota dediğimiz yapı. Biz bunu düzeltmek için şöyle bir şey yapıyoruz. Probiyotik hemen almayı tercih ediyoruz. Halbuki onlar bir işçi. Yani nasıl ki bir işçiyi bir yere gönderirsiniz iş yapması için, orada çalışması için bir yevmiye, bir günlük parasını da vermeniz lazım. Ama bu probiyotikleri biz oraya gönderiyoruz ama oraya yerleşmiyorlar. Çünkü doğal gıdalarla beslenmiyoruz. Lifli gıdalarla beslenmiyoruz. O zaman bu probiyotiklerin almanın hiçbir anlamı yok. Prebiyotikler, yani bu bakterilerin gıdaları probiyotikten daha faydalıdır. Yani prebiyotik mi probiyotik mi seçecek olursak prebiyotiği tercih etmemiz gerekiyor. Biz Türkiye'de antibiyotik kullanımında Avrupa birincisiyiz. Probiyotik pazarında da Avrupa birincisiyiz. Aradaki tezatı görüyor musunuz? Yani hem gereksiz antibiyotiklerle bakterileri bertaraf ediyoruz. Anneden aldığımız o naif canlıları bertaraf ediyoruz. Onun peşine de gene bakteri yutmak zorunda kalıyoruz. Gidip eczanelerden pahalı pahalı probiyotikleri tercih ediyoruz. Bu yanlış bir yol. Yani beslenme mikrobiyotanın dengelenmesi için bir numaralı bir mekanizmadır.